Herkese merhaba, ben Armağan. Bugün yanımda Krypton gezegeninden Krypton gezegeninden Clark İlçe var.
<laughs> Estağfurullah.
Yalnız o espriyi fark ettim.
Şey versin.
Clark İlçe.
Türkiye ya <laughs> hayır ya.
<laughs> Kent değil de Clark, Clark İlçe.
Soğuk savaşa dönecek bu galiba biraz daha şimdi.
Türkiye. <laughs> Evet, Soğuk Savaş videosu da yapacağız yapacağız ama esprilerimiz hazır ama henüz onları gerçekleştiremedik.
Arkadaşlar esprileri hazırlıyoruz. Esprileri kendimize yapıp duruyoruz sürekli. Böyle dayanamıyoruz ve bütün esprisi kaçıyor. Esprileri sonra gülemeyeceğimiz için de sürekli video erteleniyor. İnşallah onu da güzel bir şekilde size yapacağız.
İnşallah yapalım, onu yapalım mutlaka çünkü birçok e, esprimiz oldu böyle komikli falan ilginç.
Bakalım. Hı hı.
İşte Clark İlçe gibi hani
Kendi aramıza güldük ve evrene gitti o espriler bu arada. Hiçbir şekilde şey olmadı yani.
hepsi kaçtı. Gerçi unutuyoruz ya, onları şey yaparız. Onu çekelim.
Bu arada ben Burak Kanpolat. Bugün Armağan Bey'le.
Bugün kanalımın konuğu.
<laughs> Bundan sonra da büyük ihtimalle sık sık göreceğiniz özellikle teknoloji şeylerinde.
<laughs> Evet, milyon, buradan bütün milyon takipçilerime <laughs>
Ben <laughs> sekiz on milyon falan var herhalde şu an Türkiye'nin onda biri.
tabii sekiz, sekiz milyon. Şu an sekiz milyon bizi izliyor.
Öyle mi?
Tabii canlı yayın.
Bilseydim daha şey yapardım, özen gösterirdim.
Ay yok, böyle bizde böyle doğaçlama.
Ve iyi peki tamam, böyle devam edelim bakalım.
<laughs> Xbox aldık. Xbox'ı Dubai'den aldık.
Evet.
Evet, çünkü neden Dubai'den almayalım dedik. Ee, dünyanın çeşitli yerlerinden teknolojik alet getiriyor Burak kaçak yollarla. <laughs> Evet.
<laughs> Kaçakçı olarak adımız şey yapacak.
Buradan aynı zamanda tüm Maliye Bakanlığı müfettişlerine de <laughs>
Ama öyle bir şey söyleyeceğim. Problem olmayacak değil mi böyle bir durum?
zannet bir şey olmaz herhalde. Yani sonuçta sen git gittin orada, paran vardı.
E tabii biz zaten sıkıntı yok. Gittik tatilimize gittik.
on tane aldın geldin.
Kendimize de
Bu. <laughs>
gümrükte yeşil bölgeden geçip hemen
Tabii yeşil on, on tane aldı geldi yani, biz bunun ticaretini yapmıyoruz.
yavaş yavaş bir ipucu vermeye geçiyor. Kaçakçılık yardım yataklık falan. Ve buradan çıkalım abi biz şeye doğru dönelim şimdi.
Yok canım, biz hediye şimdi. Hediye hediye on tane hediye aldı.
Fiyatlara doğru dönelim.
Yok, bir tane aldı.
Ee, bir tane değil mi? Yok şey de yok. Arkadaşlar evet ofiste şimdi baktık herkeste Xbox var. Arkadaşlar e, çok sardılar bu olaya. Ondan sonra ben de hazır Dubai'ye gidiyordum. Armağan Bey de dedik ki birer tane de biz alalım. Baktık oradaki fiyatları araştırdık ve buraya göre e, çok ciddi farklar olduğunu gördük. Şaşırdık mı?
Şu an güncel rakam ne kadardı?
Hayır, şaşırmadık.
Baktık az önce ama sekiz bin.
Şöyle söyleyeyim.
En uygunu sekiz, Akakçe'de sekiz bin.
yedi bin sekiz yüzden başlıyor. MediaMarkt'larda on bin dokuz yüz civarlarında.
Nasıl bu kadar artmış?
Yani yedi bin sekiz yüz ile on bin dokuz yüz arası gidip gidiyor, gidip geliyor. Hani Trendyol'da da bu şekilde.
Nereden aldık abi cihazı?
Ee, şöyle cihazı şimdi Dubai'de Amazon nokta A E'den aldık arkadaşlar. Ee, bir sürü tedarikçisi var tabii ki. İşte Carrefour nokta A E var. Ee, Noon diye bir site var e, Dubai'de. Dubai'nin yerel bir sitesi.
Sen fiziksel mağazadan almadın mı?
Fiziksel mağazadan almadım. Şöyle e, ben gitmeden önce Carrefour nokta A E'ye baktım. E, oradaki fiyatla fiziksel mağazadaki fiyat farklıydı. Ya hatta e, yaklaşık yüzde otuz gibi bir fark vardı. Orada da sorduk arkadaşlar nedir bu farkın e, nedeni diye. Şöyle söylediler. E, Carrefour Sa'ların içinde fiziksel mağazalarda direkt e, üreticilerin tedarikleri orada. Üreticiler satıyorlar. Ama Carrefour S A nokta A E'de e, üçüncü zincir e, üreticiler, tedarikçiler de satıyor.
Hmm.
Dolayısıyla daha uyguna satıyorlar. Yani bizim Trendyol gibi aslında e, Carrefour S A A E dediğimiz.
Ha, sen orada adres şey yaptın, adrese teslim mi oldu? Nasıl oldu?
Adrese teslim oldu. Orada iki seçenek var. İsterseniz hemen bir hesap oluşturup direkt otelinize e, teslimat yaptırabilirsiniz.
Aa, çok iyiymiş.
Biz bunu kullanmadık. Bir arkadaşımız vardı orada ikamet eden. Çok da yakındı bize. beş dakika mesafedeydi. Kendisi üzerine aldık. E, oradan zaten ertesi gün geliyor arkadaşlar. Yani Dubai'de böyle bir olay var. E, para harcamanız için ellerinden geleni yapıyorlar. Akşam onda verdiğimiz sipariş sabah, ertesi sabah saat on on bir gibi falan da on üç saatte teslim oldu ürün. Öyle söyleyeyim.
Hmm, çok iyi. Ne kadara denk geldi şimdi o zaman?
E, ne kadara denk geldi? Şöyle dokuz yüz on dokuz dirhem, e, Dubai para birimi dokuz yüz on dokuz dirhem cihazın fiyatı artı ekstra Amazon nokta A E'de on dirhemde e, şey verdik, shipping verdik. Toplamda dokuz yüz yirmi dokuz dirheme geldi bize. Orada da şöyle oluyor. beş nokta on beş aslında kur. E, bir e, dirhem beş nokta on beş T L. Ama bunu kredi kartından online aldığınız zaman beş nokta otuz gibi bir kur farkı işliyor. Dolayısıyla dokuz yüz otuz dirhem çarpı beş nokta otuz yaptığınız zaman, beş on beş yaptığınız zaman dört bin sekiz yüzlere falan geliyor. Yani dört bin sekiz yüz T L.
Yani bize dört bin sekiz yüze mal oldu aslında.
Evet, bize aslında her şeyle dört bin sekiz yüze. Bu en basic paket bu arada. Herhangi bir oyun edition değil. E, Herhangi bir içerisinde oyun yok. Sadece gördüğünüz konsol, e, kabloları ve kons şey geliyor, kontrolleri geliyor.
Evet, konsol var. H D M I giriş geldi. Bir de bizim fiş tipine uygun, priz tipine uygun fişimiz var.
Aynen. Evet.
Bu normalde aslında bu da bizi
Evet, bu çok şey önemli bence. Şöyle önemli.
uygun mu?
Birden fazla internette versiyonu var Xbox'ın. Dubai için konuşuyorum. Yani diğer ülkelerde bilmiyorum. Xbox International var. Bu internasyonel dediğimiz fiş tipi bizim Türk fişlerine uygun ve bütün şeylerde, ülkelerde kullanabildiğimiz bir versiyon. Ben orada şunu sordum satıcıya. Bir de Dubai versiyonu vardı. Hani Dubai Arap ülkeleri versiyonu vardı. O daha uygundu. yirmi dirhem kadar daha uygundu.
Hmm.
Bir prizi onların Dubai'ye uygun olan priz, yani üçlü e, fiş. İki, adam şöyle bir bilgi verdi. Bunu alırsanız bunun e, Game Pass'ini yani online olarak sadece Dubai'de kullanabiliyorsunuz dedi.
Ha.
Hiç emin değilim, denemedim yani açıkçası. O riski de almak istemedim. Biz direkt International version olan e, Xbox Series S olarak sipariş ettik ve
Tabii çünkü benim bir oyun bilgisayarı için Xbox, hani Game Pass'im vardı zaten.
hı hı.
Bunu alınca tabii onu Ultimate'e çektik. Çünkü hem Xbox hem Xbox'ta kullanalım hem de bilgisayarda ben kullanayım diye.
Evet. Hı hı. Yani böyle ülkeler arası bir şey var. E, farklılık var bildiğim kadarıyla. Bir de şey riskine de ben girmek istemedim. Hani priz dönüştürücü, ne bileyim voltajda bir sıkıntı olacak falan.
Ha, doğru. Sonuçta elektronik cihaz yani çok da onun riske girmeye de çok gerek yok.
Bilmiyorum ne kadar şey. Aynen öyle. Yok, kesinlikle öyle. Ya bu şekilde bize toplamda dört bin sekiz yüz T L'ye mal olmuş oldu. Şu an e, Türkiye'deki fiyatı minimum yedi bin sekiz yüz T L Trendyol'dan başlıyor. E, bir tane zaten tedarikçisi var bu fiyata zannedersem. Onun dışında MediaMarkt'a kadar on bin dokuz yüz lira kadar çıkıyor.
Bunun garantisi nasıl olacak şimdi? Bozuldu diyelim.
Bir yıl garantisi var.
Yani istediğim tedarikçiye burada götürüp.
Evet, international olmasının özelliği bu.
Ha öyle mi?
Bir yıl tedarikçisi var. O dediğimiz Arap ülkeleri versiyonu olsaydı sadece Arap ülkeleri içerisinde yaptırabiliyorduk dedi e, satıcı bana.
Ha.
Ama international version olduğu için e, bütün şeyde uluslararası bir şey var. E, garantisi var bir sene kadar.
E çok iyiymiş.
Onunla ilgili bir sıkıntımız yok. E, zaten yanında iki tane de pil veriyorlar. E, kalem pil olarak kumandaya takmak için.
Evet. Onu da taktık.
Onu da taktık, onu da kullanıyoruz.
De bunun da kötü yanı yani şöyle pilli olması. Yani X şeydeki gibi, PlayStation'daki gibi şarjlı olsa sanki.
Ya PlayStation'daki gibi şey hissettirmiyor değil mi? Böyle bir sanki kaliteyle ilgili bir şey. Şimdi Xbox'çılar bize şey yapmasın ama bizim de bu arada ilk defa arkadaşlar benim hani Xbox alıyorum.
Evet. <laughs>
Ben bundan önce hani PlayStation kullanıyordum. beşe geçmemiştim sadece. Bu sefer hani Xbox tercih edelim dedik. Malum bir de zaten PlayStation fiyatları derken bakalım acaba aynı zevki Xbox'tan alabilecek miyiz diye deniyoruz açıkçası.
Ya zaten hemen hemen aynı oyunlar var. Yani zaten oynayacağımız oyunlar da belli yani. Ya Red Dead Redemption oynayacağız, ya FIFA oynayacağız, ya Battlefield oynayacağız.
Tabii. Aynen. Aynen öyle.
Yani oynayacağımız oyunlar da belli yani. Sony PlayStation alsak yine aynı oyunları oynayacağız zaten.
Hı hı. Evet.
Sadece Sony'nin yaptığı oyunlar dışında
Ya burada bizim iki seçeneğimiz vardı. Biz belki hani X alabilirdik veya S, seri X veya seri S alabilirdik.
çok bir farkı var mı hatırlamıyorum ama sen bakmıştın ona.
Yani şöyle seri X'te daha ciddi bir fiyat farkı var tabii ki. Seri X'te S'in ise donanımsal olarak bir teraflop e, muhabbeti var arkadaşlar. Bu da zannedersem eğer e, yanlışsam lütfen düzeltin zaten yorumlarda. E, Yayının yani akış hızıyla, görüntünün akış hızıyla alakalı bir durum ve yaklaşık aralarında X ile S arasında dört kat var. Yani X dört kat daha iyi bu konuda. Onun dışında ikinci farkı da S otomatikman zaten beş yüz on iki gigabayt olarak geliyor. E, X'te de bir terabaytlık bir alan geliyor size. Ama her ikisi de e, zaten şeyi destekliyor. Yani bin dört yüz kırk F P S'de oynuyorsunuz S'de. X'te dört K'yı rahatlıkla evet destekliyor.
Hmm. Bunda dört K yok o zaman. Gerçi dört K olsa ne olacak? dört K televizyonlar da dört K mı yani sonuçta? Çok.
Ya ben benim için ben çok böyle profesyonel bir player olmadığım için hani benim için şey yapılabilir bir şey. Göz ardı edilebilir bir şey yani.
Zaten amacımız da belli yani. Akşamlar işte bir araya gelelim, oynayalım ya da evde vakit buldukça oynayalım.
Evet, biz biraz daha amatör bir şekilde.
<laughs> Yani zaten ne kadar vakit bulacağız da oynayacağız bilmiyorum ama yani oynayabildiğimiz en maksimum <laughs> optimum şeyde sürelerde Red, yani Red akşamları.
O yüzden şey yok. Red Dead Redemption olarak akşamları bir çete kurup böyle bir planımız var. Ve bütün olay da bu şekilde çıktı. Kimsenin aklında Xbox yokken bir iki video izlememize YouTube'dan baktı Red Dead Redemption'la alakalı olarak.
Kesinlikle yani.
Sonra dedik ki biz bu çeteyi zaten ofiste çete gibiyiz arkadaşlar. Çeteyi online'da da kurarız gece. Hafta sonunda da devam ederiz.
Aynen öyle.
Çok merakla bekliyoruz. Şimdi ben de aldım bu arada. İki tane getirdim demiştim. Benim bir şanssızlığım oldu. Birini ben <laughs> kabin bagajına koydum. Bir tanesini de uçağın içine verdiğim bagaja koydum. Uçak bagajım maalesef kayboldu Dubai'de arkadaşlar. Dün bunun şeyini yaptım, başvurusunu yaptım. Neyse ki bugün aradılar beni. Bagajınız geldi dediler. Yani bagajım benden bağımsız bir şekilde on iki saatlik bir yolculuk yaptı yaklaşık. Orada beklemesiyle beraber. Şimdi gidip bu gece de onu alacağız. Umuyoruz bir problem yoktur. Hani gümrükle alakalı bu arada bir problem olmadı. Onu da söyleyeyim.
Hani iki tane cihazla, üç tane cihazla getirseniz bence kutusunu açtıktan sonra sorun olmayacaktır diye düşünüyorum.
Yani zaten hediye olarak geldiği için, yani bir ticari faaliyet olmayacağı için yani ne kadar sıkıntı olur bilmiyorum.
Tabii.
Sonuçta yurt dışında herkes çıkıp bir şeyler getiriyor.
Ben şeyle de, de, değinmek istiyorum bu arada. Bu hani beş yüz on iki gigabayt bir terabayt konusunda ben böyle bir şeydim. Hani acaba gerek var mı yok mu diye. Şimdi oyunlar zaten ortalama bildiğim kadarıyla elli gigabayt altmış gigabayt civarında.
Red Dead Redemption yüzün üzeri olması lazım.
Yani işte G T A da yine aynı şekilde bayağı yüksek ama hani ben bizim oynayacağımız oyunlarda evet.
Şu açık dünya oyunları evet.
Hani yaklaşık yine bir nereden baksanız dört beş tane oyun indirip e, kurup oynayabiliyorsunuz.
E zaten oyna, oyna sil. Yani Game Pass'in zaten kütüphanesinde yani yüzlerce oyun var.
Evet. Bir de S S D ile hafıza arttırabiliyorsunuz zaten arkadaşlar. Öyle bir durum da var. Yani
Evet, burada iki tane U S B girişi var.
bunun için dokuz on bin lira bir fark vermeye bence gerek yok. Hani dediğim gibi ben profesyonel bir oyuncu olmayarak, e, işin zevkinde olan biri olarak sadece yani bu şeyi göz ardı ediyorum açıkçası.
Bir de ben Xbox'ı hani PlayStation'dan ziyade yani tercih etmemdeki amaç ki PlayStation'ım da vardı.
Hı hı.
Örneğin yine Red Dead Redemption örnek vermek gerekirse mesela ikiyi oynayacağız. Ama PlayStation'da Red Dead Redemption biri oynayamıyorduk PlayStation dörtte. Onun için mesela üç oynaman, yani PlayStation üçe sahip olman gerekiyor ama bunda mesela Red Dead Redemption biri de oynayabiliyorum.
Hmm. Evet. Öyle bir problem yok. Aynen. Biraz daha nostalji yapabiliyorsunuz yani.
elli, elli dokuz lira. Aynen öyle. Sadece eski oyunları oynayabiliyorsunuz. E, o da çok, ya o güzel bir şey. Çünkü merak ediyorum mesela Red Dead. Yani illa bilgisayara kurmam lazım.
Hı hı. Evet. Yok, ben,
Ama bilgisayarı da işte ofisten eve götür, orada aç, şey yap.
ben de açıkçası bu arada bilgisayardan çok soğudum. Yani bilgisayarla hani bilmiyorum. Tabii her oyunun, her şeyin, konsolun zevki çok farklı. Uzun zamandır zaten bilgisayarda oynuyordum. Hani tekrar böyle ben rahat rahat televizyona bağlayıp hemen tık açıp istersem Netflix'imi izleyebileceğim, istersem Spotify'a bağlanabileceğim.
Evet.
Ya daha çok açıkçası multimedya aracı olarak kullanacağım gibi geliyor bana. Bilmiyorum. Bakalım nasıl olacak. Böyle bir karar verdik. E, bu gerekli siteleri zaten şey yazarız, açıklamaları yazarız diye düşünüyorum. Düşünen arkadaşlar olursa. E,
PlayStation'dan da farklı olarak işte analog kolu yukarıda bir tanesinin. Biraz alışmak zor oldu bana az önce.
yok ya şeyde çok fark var ya.
<laughs> Bir iki maç yaptım.
Yani hani e, kontrolör olarak çok fazla fark var. Bu arada çok net bir şekilde şunu söyleyebilirim.
Ama ortopedik.
E, PlayStation kontrolörü çok daha iyi. Hem hani
Ya PlayStation, o, o var çok gerçekten ayrı seviye. Yani PlayStation dörtte çok daha rahattım.
evet.
Bakın buna da alışacağız yani.
Zaten fiyat farkından da nasıl farklı bir seviye olduğunu şey görüyoruz yani.
E, e, tabii fiyat, kalite gerçekten hani PlayStation tabii daha farklı. Ama Xbox da güzel alınır yani. Yani sırf Game Pass için alınır bence.
Evet. Ya bence hani daha uyguna bir oyun deneyimi yaşamak istiyorsanız, konsol deneyimi yaşamak istiyorsanız
Aylık kırk dört liraya yani Game Pass kütüphanesindeki yüzlerce oyuna ulaşabiliyorsun ya, bu çok
ücretsiz bir şekilde şey yapıyoruz değil mi bir de? kırk dört T L'yi verip Game Pass'e ondan sonra ücretsiz bir şekilde bir sürü oyunu indirebiliyoruz.
tabii tabii. Tabii online de oynayabiliyorsun. Şimdi PlayStation olsa hem oyunu alacaksın. Yani FIFA yirmi iki nereden baksan beş yüz lira örnek veriyorum.
Tabii. Hı hı.
dört yüz lira olsun hadi eski oyun diye.
Hı hı.
Çünkü FIFA yirmi üç sekiz yüz lira.
Ya çok ben hiç futbolla şeyim olmadığı için, böyle FIFA ile alakam olmadığı için.
E, bir de şey Plus alman lazım PlayStation'da online oynayabilmen için.
Hı hı.
E o da masraf. Yani sırf on elli liralık masrafla bütün kütüphaneye hakim oluyorsun. E bu da çok başarılı bence.
Biz açtık arkadaşlar. Biraz denedik. Bir iki oyunda oynadık açıkçası şeyde. Burada ofisteyken hazır. Ya bence tam bir e, <laughs> birazcık internetin kullanmış olduk ama artık yapacak bir şey yok.
Patrona yakalanarak.
Buradan da e, Erkal Bey'den kusura bakmasın <laughs> lütfen diye yorum belki yazar şeyin altına küfür falan etmezse. E, tam bir fiyat performans ürünü bence ve gayet keyifli vakit geçiriyorsunuz arkadaşlar. Hiç yani hani bunun için şey yapmaya göre dört bin sekiz yüz T L'ye bu devirde e, bir konsol almak bence çok büyük bir lüks yani.
Kesinlikle. Yani az sonra zaten kütüphaneye de göstereceğim.
Hı hı.
Hatta bir de FIFA maçı göstereceğim kısaca. Yani gerçekten keyifli alınır, oynanır. Yani Türkiye fiyatına göre yani sırf tabii bunu almak için Dubai'ye gitmedik tabii Burak.
Ya tabii ki o <laughs> öyle bir şey olsaydı o ciddi sıkıntı arkadaşlar.
<laughs> O tamamen tesadüf denk gelen bir durum oldu.
O zaten evet.
Almışken yani alabiliyorsan dedik al bakalım nasılmış değerlendirelim. O da sağ olsun bizi kırmadı.
Rica ederiz. Sırf bunun için giderseniz arkadaşlar yaklaşık maliyeti otuz beş kırk bin liralar falan gelir muhtemelen konsolun. O yüzden hiç öyle bir şeye girmeyin yani.
Tabii ya. Buradan Dubai ne kadar ya?
O ya bir ara şey vardı çünkü İran'a gittim, telefon aldım işte e, uçak bileti, konaklama her şey dahil Türkiye'deki aynı fiyata geldi.
Evet.
Dubai'de böyle bir şey söz konusu değil. E, çok olabileceğini de zannetmiyorum ilerleyen zamanlarda. Biz şimdilik olur da tatil için düşünürseniz, yolunuz düşerse, böyle bir karar verirseniz hani nereden alabilirsiniz, nasıl alabilirsiniz bununla ilgili bilgilendirme yapmak için sizlere de yararlı olmasına da bir içerik oluşturmaya çalıştık.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi şeye bakalım. Ee, kütüphaneye bakalım.
Rica ederiz.
Bir de maç yapıp videoyu sonlandıralım.
Tabii ki
Bakalım görüntü kalitesi falan nasıl.
olur, tabii ki.
Ama tek konsol var, ben oynayacağım.
Başlayalım. Sıkıntı yok, sırayla oynarız artık eski günlerdeki gibi.
<laughs> Çünkü benim benim Xbox'ım varsa ilk Dubai'de.
<laughs> Benimki hala e, hava, havalimanında olduğu için arkadaşlar daha gidip alamadım.
<laughs>
Aldıktan sonra inşallah Armağan Bey'le e, tekrar devam edeceğiz orada.
İnşallah akşamları. Nasıl gerçi sen FIFA oynamıyorsun ama Red Dead Redemption.
Ne olsun ya, Red Dead'de, Fortnite'da, Call of Duty'de.
Red Dead Redemption için şu masrafa girdik ya.
Gerçekten bunu sadece Red Dead Redemption için yaptık. Burada da sanki şey reklamlı içerik çekiyormuşuz gibi. Aslında etiketlesek şey yapılabilir.
Vallahi billahi ya. Rockstar Games bizi bul ya.
Bir <laughs> Hemen şey yapalım, orada küçük bir reklam alalım diye.
<laughs> Bizi bul ya, Rockstar Games de bizi bulsun. Microsoft da bizi bulsun.
Reklamlı içeriğimiz yok arkadaşlar. Tamamen zevk için.
Değil, yok mu?
Ee, olur mu diyorsun?
Olur belki. Belki bulur ya. Bill Gates izler belki de.
Tamam, çok gaza geldim şu an. <laughs> İlk böyle daha yeni yeni videolar ya.
<laughs> Belki bir Bill Gates izler belki der ya bu çocuklara bir destek olayım.
Hani belki ya şeyde önüne önüne düşer mi diyorsun?
Bir tane de Xbox'ta Series S vereyim ben. X vereyim ben. Belli olmaz. Bakarken abi bakar.
Kaydırırken falan böyle.
Abi benim çocuklar benim cihazı almışlar.
TikTok'ta. <laughs> Şey, elektronik cihaz. <laughs>
<laughs> Almış çocuk çocuklar, o çocuklar oynuyor da.
Keselim burada artık. <laughs> Burayı kesiyoruz arkadaşlar.
Güzel ya, bakalım. Artık bundan sonrası kısmet.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz bize katlandığınız için diyelim.
Tekrar hayırlı olsun.
O zaman biz bir bakalım Game Pass'ten Game Pass kütüphanesini gösterelim.
Evet.
Bakalım neler var.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bütün sorularınızı videonun altına yazabilirsiniz.
Evet, şimdi FIFA iki bin yirmi iki yükleniyor. Onu indirdik. Onun dışında bakalım Game Pass'te hangi oyunlar var.
Bence en ilgi çekenleri herhalde direkt ücretsiz olanları.
Pardon. Evet, bunların hepsi kütüphanemizde indirebileceğimiz oyunlar.
Ücretsiz olanlar bunlar yoksa zaten arkadaşlar uygunluğu da şeyde hemen oyunların altında e, Game Pass'in yanında yazıyor.
Bunlar hepsi ücretsiz olanlar.
X ve S serilerine uygunmuş mesela yukarıdakiler. E, ama birkaç tanesi ortada gördüğünüz üçlü üç yüz altmış yazıyor ama yine içinden de görebilirsiniz content'te.
Mesela bu, bu da uygundur bence. Mesela bakalım. Şey yok. Bir bilgileri alamıyorum ama herhalde yükle dediğine göre yükleniyordur ya. Battlefield dört var. Çok eğlenceliydi ya. Daha geçen gün bitirdim.
Armağan Bey biraz daha story modları seviyor. Ben de tam aksine online oynamayı seviyorum.
Evet. First person shoot en sevdiğim F P S oyunu.
Abi DayZ de çok tatlı bir oyun ya. DayZ de güzel bir oyun.
Nerede? Şurada. Ha, evet.
Aynen.
Bu ne?
Bu yani DayZ de benim, evet, DayZ de benim alma nedenlerimden bir tanesi açıkçası.
Survival oyunu mu?
Yani konsol ihtiyaçlarımdan bir tanesi, öyle söyleyeyim.
Yani zombi tarzı bir şey herhalde.
Ya hayatta kalma, survival game online olarak oynayabiliyorsun.
Hmm, güzelmiş. Bunu, bunu online beraber oynayabiliyorsak bak bunu da deneriz.
Tabii tabii normal şey olarak oynayabilirsin.
Oo, Dead Space falan var. Doom.
Ya her şeyden
FIFA yirmi iki var kütüphanede, yirmi üç yok. O sekiz yüz küsur lira.
şu an yüklediğin senin değil mi FIFA yirmi iki?
Yok, şu an yükleniyor, bitmek üzere.
Aynen.
F M yirmi üç var ama tabii konsolda nasıl olur çok büyük soru işareti. Klavyede oynamak, mouse'la oynamak daha kolay tabii. yirmi yıldır oynuyoruz.
Halo. Halo da zevkli bir oyun.
Hello Neighbor. Ay bunu yüklerim bak, kızım sever. Ha baksana abi, bu, ya indir indir oyna yani.
Ya sıkılacağınız bir içerik değil arkadaşlar ya.
O Airborne bak bak yıllar oldu ya.
Yani kesinlikle Medal of Honor değil mi?
Evet kesinlikle.
Çok tatlı zamanlardı. Tomb Raider falan vardı o zaman.
O Shadow of War. Değil mi?
Çok güzel oyunlardı.
Değil mi?
PlayStation bir,
Ya sorma ya. Bir araba yarışı vardı PlayStation birde. Aman Allah'ım.
Need for Speed'ler.
Aa, teknoloji ne hale geldi. Bir arada bunu tartışalım. Ya ne hale geldi teknoloji. <laughs> O oyun bir daha.
Buralara nasıl geldik?
Buralara nerelere, nerelerden geldik, nerelere gidiyoruz.
Çok sıkabiliriz ya bu ta- şeyle tartışmayla biraz insanlara ilk videolardan en azından biraz daha kısa eğlenceli içeriklerle.
<laughs> Battlefront.
Bu arada Armağan Bey her telden göreceğiz galiba sizin kanalınızda.
Evet, evet, her şey var ya bizde ya. Her şey. Yok yok ya. İncelemeler, daha bilgisayar incelememiz olacak. Drone incelememiz olacak. Ya o drone'u şeyde çekelim ya.
Aa evet, bir de şeyimiz var, drone'umuz var.
Evet, onu, onu güzel bir video çekelim onu. Nerede illegal var oradayız. Drone çekmek yasak.
<laughs> Yine şey de yapabiliriz.
<laughs> Bakalım o da.
Bir iPhone, yurt dışından gelen iPhone ama bu zaten yüzlerce şey dolu, içerik dolu YouTube'da ya artık çok.
Evet.
Bir de yani biz bu işin çok uzmanı değiliz açıkçası. Yani böyle oyun konusunda biz daha böyle normal bir kullanıcı olarak en azından görüşlerimizi yaptığımız şey yaptığımız için.
Ya, tabii canım. Tabii tabii tamamen amatör amatör olarak Burada bakıyorum, onlarca oyun artık. Aa, N H L doksan dört mü? Aman tanrım.
Of. Benim doğum yılım arkadaşlar.
Ve modern takımlar.
<laughs> Ben aynı sene.
<laughs> Modern takımlarla oynuyormuş, biliyor musun?
Bir de burada şey gördüm. Bak hemen aşağıda Mount and Blade. Bir, iki yukarı, iki yukarı, iki yukarı, bir tane daha yukarı, bir tane daha sol.
Bannerlord mu hangisi?
Bannerlord, evet.
Aa evet, yeni yeni çıkan.
Arkadaşlar ben bayılıyorum bu oyuna. Niye bilmiyorum. Bilgisayarda <clears throat> eskiden beri oynadığım bir oyun. Hani böyle ya şey burada çok zevkli.
Ya ben bunu beceremedim ya.
Hani e, yendiğin savaşlarda insanları kendi şeyine katıyorsun. E, çetene, grubuna katıyorsun.
Allah Allah.
Ordu yaratıyorsun falan. Yani kendin de bir de direkt e, birinci kişi olarak oynayabildiğin için benim çok hoşuma gidiyor. Tek başına kale fethetmeye falan çalışıyorsun böyle. Çok zevkli zevkli şeyleri var oyunun.
Bu online oluyor mu? Çevrim içi çok oyunlu diyor, evet.
Bunu evet bunu ben hep şeyde oynadım e, açıkçası. Bilgisayarda story modda oynadım. E, orada çok zevkliydi. Hatta şey de yapabiliyorsun. Yani diğer krallıklarla yaptığın ailevi ilişkiler, stratejiler falan e, bunların hepsi etkili oyunda.
Hmm.
Çevrim içi denemedim nasıl olduğunu ama büyük ihtimalle bu şeyde de şimdi Xbox'ta da deneyeceğim. Çünkü çok merak ediyorum. Burada şeyden de bahsetmek gerekiyor muhtemelen.
Kaydet.
E, bu yine kontrolörün üzerine de bir jack girişi var. Bu jack girişiyle isterseniz e, yine bütün şeylerinizi, mikrofon ve kulaklık, headsetlerinizi bağlayabiliyorsunuz.
Biraz bulanık oldu ama bağlayabiliyorsunuz.
Bu da güzel bir avantaj. Artık gerçi çok bütün oyun konsollarında zannedersem var. Ama aynı zamanda Bluetooth'la da yine bağlayabiliyorsunuz. Evet, nedir abi ilk izlenimin?
Bakalım. Evet, biraz şey alışmak zor yalnız.
Controller ama.
Evet. Yalnız rakibimiz yok. Kroos!
<laughs> Dakika iki.
Yalnız aman Allah'ım.
Oynarken, videoyu çekerken şovunu da yapıyor Armağan Bey.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Bu, bu gol, bu gol izlenir. Aman Allah'ım.
Şeye ne diyorsun? E, görüntüye ne diyorsun? Görüntü kalitesine.
Görüntü kalitesi de iyi.
Ben ya beni de çok rahatsız etmedi açıkçası, evet.
Bak yalnız şu adamın üzerinde işaret var. O ne anlama geliyor acaba? Açıl kaleciye. O, o nereden oynuyor acaba?
Yo tamam, şey karşında da tabii tabii oyuncu var karşında şu an online olarak.
Yok, oyuncu var da şimdi bak benim üzerimde Xbox işareti var.
Hmm. O e, cross platformla alakalı bir şey olabilir.
Bak bak görüyor musun?
Ha evet arkadaşlar, burada PlayStation'dan oynuyor galiba arkadaş.
Bilgisayardan
E, cross, cross platform olayı FIFA'da da zannedersem var.
yirmi üçte var da yirmi ikide emin değildik.
Muhtemelen o demek oluyor diye düşünüyorum.
Üüüü.
Enes, korkmaya başlaman gerekiyor mu acaba?
Alaba. Bak şimdi Christian Puki çıkacak şimdi.
He? dört bir.
Enes geldi tabii. Burada korku diyarları sardı.
Güzel güzel görüntü güzel ya. Hoş.
Adam çıkacak. Kesin kaçacak.
Taktik yapıyor. Evet, kaçtı.
Bak. <laughs>
Rakip kaçtı. Ve böyle arkadaşlar. Lütfen videomu beğenmeyi, <laughs> kanalıma abone olmayı unutmayın.
Yorum yapmayı da eklerseniz.
Yorum, yorum da yapsınlar bak. İstenle maç yaparım iddiasına. Enes'i korku diyarları sardı, şarkıya başladı. Görüşmek üzere.